Bolu'nun Gerede ilçesine yaklaşık 131 yıl önce büyük dedelerinin imal ettiği Şak Şak helvasını geliştirerek üretmeyi sürdüren ikizler Hasan ve Hüseyin Bican, coğrafi işaret tescili alan ürünü Rusya ve Ukrayna'ya ihraç etmeye başladı. Bolu'nun Gerede ilçesinde yaşayan 24 yaşındaki Hasan ve ikizi Hüseyin Bican, üniversitede okurken helva üretimi yapan babalarının yanında çalışan bir ustanın işten ayrılmasıyla üniversite eğitimini bırakıp büyük dedelerinin panayır dönemlerinde düzenlenen yarışmada keşfettiği Şak Şak helvasının üretimine yöneldi. Sanayi sitesindeki imalathanelerinde kışın 8, yazın 15 kişiye iş imkanı sağlayan ikizler, dedelerinin şeker, ceviz ve çöven bitkisi suyu kullanılarak ürettiği helvaları sipariş üzerine Türkiye'nin dört bir yanına ulaştırıyor. Türkiye'nin en büyük 5 panayırı içinde bulunan Gerede Hayvan ve Emtia Panayırı'na en fazla tüketilen tatlı olan helvaya, Gerede Belediyesi ve Bolu Ticaret ve Sanayi Odası'nın girişimleriyle coğrafi işaret tescili de alan ikizler, Rusya ve Ukrayna'ya ihracat yapmaya başladı. İkizler Şak Şak helvası üretimini gelecek nesillere aktarmak içinse çalışmalarını sürdürüyor. Hüseyin Bican, ailelerinin 1890'lı yıllardan beri helva işiyle uğraştığını, kendisinin de ikiziyle bu mesleği sürdürdüğünü anlattı.
Dededen toruna devam ettiriyorum bu şekilde. Kardeşim Hasan, ikiz kardeşim aynı şekilde. Yıllardır bu mesleği yapıyoruz. 1899'dan beri bu işi yapıyoruz. Dedemizden gördüğümüzü, babamızdan gördüğümüzü gelecek nesile taşımaya devam ediyoruz, taşıyoruz. Geleneksel olan şakşak helvası var. Gerede coğrafi işaretimizi aldı biliyorsunuz. Daha sonra bunu tüm Türkiye'ye duyurmak amacımız, dünyaya duyurmak. Özelliği şakşak helvasının sebebi zaten adından geldiği üzere sert bir cisim olduğu için şakşak helvası diyorlar. Günümüz şimdiki gençlerimiz kos helvası diyebilir ama genel adı şakşak helvası. Sert olduğu için şakşak helvası derler. Ürünlerimizin hiçbirinde bir katkı maddesi yoktur. Şekerle yapılmıştır. Şeker ve ceviz olarak beyaz çöven suyu kullanıyoruz.
Beyazlatmak için de ayrıyeten de çöven suyu kullanıyoruz. Hani şekerin beyazlatılmış, sadece ceviz eklenmiş hali diye.
Biz 10 yıldır bu işteyiz, bu sektördeyiz. Aynen, çocukluktan beri.
Çocukluktan beri bu sektördeyiz. Daha sonra festivaller var, panayırlar var. Fuarlar alanlarına katılmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Panayır için ortalama 25-30 ton helva ürettiklerini dile getiren Hüseyin Bican, geleneksel lezzetlerden biri olan şakşak helvasını ihraç ettiklerini söyledi.
Ortalama olarak panayır sektörü var. Tabii panayırda en çok giden ürün şakşak helvası olduğu için ortalama olarak 25-30 ton panayır için sadece tüketimimiz oluyor. Ortalama olarak da bir 200 tonu buluyor yani şakşak helvası şu an için. Genelde Batı Karadeniz bölgesinde bizim önceliğimiz dinlenme tesisleri ve şu an bu coğrafi işaret aldıktan sonra Ukrayna ve Moskova'ya yurt dışına ihracat yapıyoruz. Şu an için kış sezonu olduğu için malum Gerede standart şartlarında kışın pandemi dolayından dolayı 8 kişi çalışıyoruz.
Pandemi dolayından da.
Ama yaz sezonunda yani 13, 14, 15 kişi olabiliyoruz, yani istihdam sağlıyoruz. Hedefimiz Türkiye'ye zaten tanıttık yani. Daha çok hani şöyle bir şey var. Daha da dünyaya tanıtmak. Bunu bildiğimiz yani şeker gibi yapmak. Geleneksel bayramlarda şeker
Gerede ve Bolu'nun adını Şakşak helvasıyla duyurmak. Amacımız bu.
Hasan Bican, herkesin helvayı sevdiğini aktararak bu helvayı ilk bulan dedemizin babasıdır dedi.
Bu helvayı ilk bulan şimdi 1889 ama dedemizin babası helvacılık olarak devam etmiş de dedemizin babası ilk cevizli helvayı bulanlar onlar. Yani rivayetlere göre bulunuş şekli onlar da. Esentepe'de şöyle şey olmuş. Önceden çocukluk çıraklık dönemlerinde falan böyle ustalarla çıraklar arasında şeker yarışması falan olurmuş. Panayır şeylerinde falan Esentepe'de ustalar yarışmasında.
ustalar yarışması.
Orada gerçekleştirmiş. Dedemizin babası şakşak helvasını ortaya çıkarmış.